Mesela biz ibadet tevhidi diyoruz değil mi? Sırf kitaplardaki ıstılahları bilin diye ibadet tevhidine bir sürü isim vermişler. Mesela Tevhidül uluhiye, uluhiyet tevhidi demişler. Tevhidül ibade, ibadet tevhidi demişler. Başka? Tevhidül irade demişler. İrade, istek tevhidi. Hani ibadet yaparak ne? Allah Azze ve Celle'nin vechini istediğin için. Tevhidül irade demişler ibadete. Doğru mu? Başka? Tevhidül kast, kast tevhidi için. Kast ediyorsun, Rabbi kast ediyorsun. O ibadetin sonucunda gelecek semerelerin tahak, sen, senin üzerinde tahakkuk etmesini kastediyorsun. Başka et-tevhidut talebi, talep tevhidi demişler. İbadet ederken bir şeyleri talep ediyorsun. Başka tevhidül fi'li, fi'li tevhid demişlerdir ibadet tevhidi. Neden? Fiille yapılır daha çok. Başka tevhidül amel, amel tevhidi. Doğru mu? Bakın yedi tane isim verdim. Bu, bu, bunlar hep uluhiyet tevhidi hakkında ıtlak edilen isimlerdir. Ki neden bu isimleri veriyorum? İleride akide kitapları falan okuduğunuzda, bu ıslahlarla karşılaştığınızda ne anlama geldiğini bilin diye. Hızlıca tekrarlıyorum. Uluhiyet tevhidini şöyle isimlerle görürsünüz kitaplarda ama dikkat edin. Hangi kitabı okursanız okuyun, özellikle muhasır. Bunlara dikkat edin. Bu sadece ilmi taksimat babından ayrımlardır. İçerisini doğru doldurun. Açık söylüyorum, piyasada içi doldurulan birçok anlam e, eksiktir, problemlidir. Bunlara dikkat edin. Tevhidül uluhiye, uluhiyet tevhidi. Tevhidül ibade, ibadet tevhidi. Tevhidül irade, irade tevhidi. Tevhidül kast, kasıt tevhidi. Tevhidül talebi, talep tevhidi. Tevhidül fi'li, fiil tevhidi. Tevhidül amel, amel tevhidi. Hepsine neden ibadet tevhidi dedik? Hızlıca söyledik, doğru mu? Tevhidül uluhiye ne demek? Uluhiyet tevhidi. U- uluhe zaten ibadetten geliyor. Başka tevhidül ibade, ibadet tevhidi zaten ibadet. Tevhidül irade, istek tevhidi. Neden demişler buna? İşte istiyorsun, Allah'ın vecini istiyorsun, cenneti istiyorsun. Tevhidül kast, kasıt tevhidi. Kast ediyorsun, değil mi? Başka tevhidül talebi, talep ediyorsun. Az önce söylediğim gibi. Tevhidül fi'li demişler ibadet tevhidine, fiille yapıldığı için. Tevhidül amel, amelle yapıldığı için. Amel tevhidi. Evet. Tamam, şunu da alalım o zaman. Hmm. Tamam. Şimdi bakın, genelde e, ibadetin üç rüknü diye bir e, olgudan söz edilir. Tamam. Aslında bunlar zaten ibadeti Allah'a has kılanlarda mevcuttur. Tamam. Ne derler mesela? İbadet üç rükne bağlıdır. Hub yani sevgi, havf yani korku, er-reca'u ümit. İbadet bu üç şeyin üzerine mebnidir kardeşler. Bir Müslümanın Allah Azze ve Celle hakkında hem korkusu hem de sevgisi ne olur? Birleşir. Şimdi biraz yine böyle biraz detaylara, ince noktalara girelim.
Şimdi ibadette mesela korku ibadeti diyoruz, doğru mu? O zaman başkasından korktuğunda ibadet olması lazım. Şimdi korku ibadet değil midir kardeşler? Havf değil mi? وَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ. Onlardan korkmayın, benden korkun. Allah'ın emrettiğini yapmak nedir? İbadet. Korkunun ibadet olduğunu söyledik. Onlardan da korkmayın diyor. O zaman şirk olduğundayız. Korkuyu başkasına sarf edersen şirk olduğunda anladık. Kısmen diyelim. Çünkü birazdan işgaller getireceğim. Eyvallah. O zaman başkasından korktuğumuzda, dikkat edin. Başkasından korktuğumuzda neden şirk olmuyor? Korku ibadetse. Neden şirk olmuyor?
Şer'i korku.
Hmm. Ama şer'i korku eyvallah. Problemi çözmüyor. Neden? İkinci bir soru geliyor. Ne olduğu zaman şer'i oluyor ki? İkisi de kalbin böyle tık tık atması işte. Aynı duyguyu yaşıyorsun. Ne oluyor da? Bak şimdi sev, e, ibadetin üç rüknünü düşünün. Korktuğunu aynı anda ne yapıyorsun? Seviyorsun. Doğru mu? Korktuğunu ha dedin değil mi? Aslında şu anda piyasanın şeyi. Bu hiçbir zaman işgal çözmüyor kardeşler. Sen hem babanından korkuyorsun hem babanı seviyorsun. Peki ne oluyor? Ümit ediyorsun. Bak bir de ümit var ama. Olsun, babandan da ümit ediyorsun. Akşam yemek getirecek eve. Şimdi ne yapacağız kardeşler? Bunların hiçbirisi işlenmediğinden dolayı hakkıyla insanları çok basit bir şekilde kafir veya müşrik, işte bak bu şeyhini seviyor, öyle bir seviyor ki ibadet sevgisi, müşrik. Öyle korkuyor ki bu şeyhinden, müşrik. Ya bakın biz aslandan korktuğu için ölenin müşrik olmadığını söylüyoruz, kafir olmadığını. Korku tavan yapmış. Buna bile ibadet korkusu demiyoruz yani. O zaman ne olacak da adam ibadette korkuya düşecek kardeşler? İşte rububiyette aksaklık olacak ki, yani ondan korktuğu zaman onun mutlak olarak ya rububiyet vasfına sahip olduğuna iman ederse ya da mutlak olarak rububiyet vasfına sahip değil ama bundaki bazı tasarruflar ya Allah Azze ve Celle'nin tasarruflarının önüne geçiyor, onu aksatıyor. Yani bir mustakil tasarruf sahibi. Ben birisinden korkuyorum, sebebi de bunda mustakil bir tasarrufluk var. Mustakil bir tasarrufluk olmasa da etken bir tasarrufa sahip bu adam. Bu varlık veya adam kimse ve bu etken tasarrufu Allah'ın tasarrufuyla çelişiyor. Bazen yenebiliyor. Bakın Yunan tanrılarını düşünün, işte onlardaki en büyük problem. Neden şu tanrısı bu tanrı, asıl tanrıları yok mu? Ama herkesin bir mustakilliği var. Öbür tanrının gücüyle çekişebilecek. O yüzden rüzgar tanrısından istedikleri zaman mustakil isterler. Her ne kadar kökle bir ilişkisi vesilesine iman etseler bile bazen o asıl varlığın, asıl Rabbin, Yunan tanrılarında asıl Rabbin bazen kudretiyle rüzgar tanrısının çekişmesi söz konusudur.
O yüzden senin istediğin, senin yani sen bir insanı seviyorsun. Sevdiğin zatta, varlıkta ağaç da olabilir bu. Domates de olabilir, hiç önemli değil. Eğer inanıyorsan ki onda rububiyet vasfı var ama bu rububiyet vasfı şöyle değil ha. Bak ben şimdi İsa Aleyhisselam'ı sevdim. Hadi bakalım. Yaratıyor. Öyle bu Necdi zihniyetin de anlattığı gibi rububiyet değil ha. Çünkü biz İsa Aleyhisselam'ın yarattığına inanıyoruz ama Allah Azze ve Celle'nin yarattığıyla çekişir mi? Mustakil mi? Yani mustakilden kastım şu. Yüzde yüz bağımsızlığını koparmış mı? Yok. Bu ona girmiyor. Bak İsa Aleyhisselam'ı seviyorum. Ondan korkuyorum da Allah'ın peygamberidir. Korkuyorum da, seviyorum da, ümit de ediyorum. İşte babamı diriltsene bir göreyim gibi. Veya ben diriltmeyi istemeyeyim, hadi şirk olur belki birilerine göre de. Şöyle, ümit ediyorum ya belki bir gün işte o kafasına eser de diriltir benim babamı da görürüm falan. Bak İsa Aleyhisselam yaratıyor. Başka? Öldürüyor. Başka? Ya rububiyetin hangisi yok ki? Hastalara şifa vermiyor mu? Diriltmiyor mu? E? Dolayısıyla ben bir varlıktan korktuğumda onda rububiyet vasfına inanırsam ama bu rububiyet şöyle. Bu kişi mutlak tasarrufa sahip. Yani Allah'tan bağımsız bir tasarrufa sahip. İsa Aleyhisselam'da da rububiyet, rububiyet diye isimlendirdiğimiz bir olgu verilmiş değil mi? Ama o bizim bildiğimiz manada Rabbin mutlak vasfı anlamında bir rububiyet değil. Allah Azze ve Celle ona cüz'i bir tasarruf söz konusu. Bak tedbir, yeri göğü tedbir düzenleme, doğru mu? Vel mudebbirat el emra. Bak işleri tedbir eden diyor meleklere bak. Hani diyorduk yaratmada, rızık vermede, tedbir etmede Allah'ındı. Al bak meleklere tedbir etme verdi. Allah Kur'an'da insanlara demiyor mu? Siz diyor rızık verirsiniz birbirinize. Bak rızık verme verdi. Demedi mi siz öldürürsünüz? Bak biz öldürüyormuşuz. Bazı yerde dedi ki ölüm meleği öldürür. Allah Allah, şimdi öldürme ölüm meleğinin oldu, bizim değil. Başka yerde demedi mi Allah anca ben öldürürüm ve ben diriltirim. Dolayısıyla öyle bu tasavvufçu şöyle yaptı, şeyhinden yardım istedi veya şöyle bir veya pardon şeyhinden korktu. Hemen bu Allah gibi korktuğu için şirke girdi. Bu Allah gibi sevdiği için şirke girdi. Yok öyle. Öyle o kadar basit değil. İnanıyorsa onda bakın rububiyet vasfı var. Bu vasıf nasıl bir vasıf? Bir, ya mustakil, tamamıyla bağımsız. O zaman işte o sevgi veya korku şirk olur. Yani bu mustakil bir rububiyete bağlı. Ben de ondan korkuyorum, bana zarar verir. Mustakil. Doğru mu? Biz cinden korkuyoruz. Niye korkuyoruz? Gaybta. O zaman şirk olması lazım. Ne yapacağız biz bunları hadi? Güç var elinde. Bak gözün açıp kapayıncaya kadar sana tahtı getiririm diyor.
Bak nelere gücü yetiyorlarmış. Hani Allah'ın sadece Allah'ın gücü yettiği mesele ne ki? Yeryüzünde arştan, yani varlıklar içerisinde arştan daha büyük, daha zor bir şey var mı? Onu bile bak meleklerin gücü yetiyor. Allah'ın gücünün yettiği meselelerde sadece. Bunun içerisini biz doğru mu doldurmuşuz? Bunları anlayacağız. Mutlak rububiyet veya mutlak rububiyet sahibi değil. Cüz'i bir rububiyet sahibi bu ama bu sahip olduğu rububiyetle Allah Azze ve Celle'nin rububiyetiyle çatışıyor bazen. Yani Allah bir şey istediğinde, o da istediğinde bazen onunkisi galebe gelebilir. Galebe gelmese de Allah'ın isteğini zorlayabilir. Engel olabilir, aksatabilir, duraksatabilir, yavaşlatabilir. İşte Mekkeli müşriklerin problemi buydu. Rububiyet, bazı rububiyet vasıfları vermişlerdi taptıklarına. Ve bu verdikleri vasıflar bazı makamlarda mustakillikti. Bazı makamlarda Allah'ın rububiyetiyle çekişme makamıydı. Zorlama makamıydı. Doğru mu? O yüzden bunları iyi